Ee, abi bana bir böyle araba tavsiyesinde bulunsana. Sahibinden düşelim mi bilmiyorum ama.
Nasıl bir şey bakıyorsun? Binek mi, hatchback mi, S U V mi?
Ee, sedan istiyorum ben. Honda Civic seviyorum abi.
Honda Civic seviyorsun.
Bine,
Aynen.
Honda Civic'in yeni kasaları güzel, böyle spor araba gibi duruyor ama herkes de var ya Alper.
binek binek diyor ya bir de.
Abi ben sordum.
Bütün Apache'ler de var.
Sıfırı yok. Yok yani. Nasıl Apache abi ya?
Allah öyle ya Alper.
Tamam ba- bir şey söyleyeceğim. Bana bir tane genç böyle cool güzel bir araba abi.
Böyle iki bin yeni kasa mı alacaksın? iki bin yirmi kasa alacaksan eğer ben en beğendiğim iki bin yirmi kasa B M W üç serisi G yirmi kasaları.
Evet. Mesela bütçem iki yüz bin olduğunu varsay.
Hemen sana, hemen sana gösteriyorum. Bütçen iki yüz bin.
Hı hı.
iki yüz bin sağlam.
Neco'nun arabayı alsana. Neco satıyor arabayı.
Vallahi iki yüz bine Renault Symbol
Ciddi misin?
Valla güzel yani arabası Audi.
falan. Oğlum
Nereden buluyorsunuz bu paraları iki yüz bin falan ya?
Tamam bir dakika. Bütçe bütçeyi bütçe, bütçeyi yükselttim abi. Bütçeyi dört yüz elli bin diyelim.
Ülkede para yok diyorlar. Adam dört.
Nereden geldi bu iki yüz elli bin Alper birden sana?
İki, kanka bak arabada bunu yapmayacaksın Alper. iki yüz ise iki yüzden git dört yüz elli.
Hı.
Oradan altı yüz oluyor, beş yüz oluyor, anladın mı?
Aynen, aynen.
elli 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 derken yani neti söyle, net. Çünkü iki yüz dört yüz elli arasında çok var ama.
Kemal ben ilk C H R ile başladım ya, hatırlıyor musun?
<coughs>
kötü.
Bir şey söyleyeyim mi? Linç yiyebilirim ama ben B M W B M W'leri beğenmiyorum.
Beğenmiyor musun? İçini mi beğenmiyorsun,
Aynen.
Ya dur bir dakika, Almanya'dan arıyorlar şu an.
dışını mı?
Ha, iptal mi ediyorsun?
Ta- O,
üç kasa iptal.
B M W'den mesaj geldi Kemal. Biz de Alper'i beğenmiyoruz diyor.
Bak ben G yirmi kasanın şu <laughs>
<laughs>
biz de sana bayılıyorduk amına koyayım diyor değil mi?
G yirmi kasanın şu içini çok beğeniyorum ben.
Oy.
Benim kafamdaki bu mesela.
Sendeki bu değil. Bunun bu öbürü de Ghost şey fully.
Bu da değil aslında da dur. Şu iki bin yirmi
Bu değil tam.
Fiyatlar azal düştü mü? Birazcık da olsa.
kanka filtreye de harman, e, hayalet
Hayır. Yok kanka hiç düşmedi.
Türkiye'de araba fiyatının düştüğünü nerede gördün oğlum?
yazıyorsun, tamam mı?
Ne bileyim dolar düştü biraz ya.
Al abi.
Ben böyle Audi istiyorum ya da ne bileyim Mercedes. Ama Honda Civic tabii bir tane.
Dolar düştü mü? Bir son dolara baksana yine.
Şu iç dizayn çok iyi ya.
O onun haberi yok daha. Dolar yine oldu oğlum. sekiz oldu yine.
Çağrı dolardan ziyade şeymiş muhabbet. Türkiye'ye yeni arabalar gelmediği için ikinci el arabalar yükseliyormuş. Dolarla alakası yok sanırım.
Anladım.
Evet abi, B M W fabrikalarını falan kapatıyor yurt dışındaki, o yüzden sıkıntı.
Ha.
Garanti.
Ben işte iki bin yirmi model Civic'lere baktım adam şey dedi gel gelmeyecek dedi yani bir süre.
Kahvehaneye döndü yine olay.
Ocağa kadar yok dedi.
Peki A üçe ne diyorsun? Ben A üç bayağı beğeniyorum. Audi A üç hatchback.
Ben de seviyorum.
Veya evet, benim ilk arabam A üç.
Sen sen kullanıyordun değil mi A üçü?
Ya çok böyle simple, kompakt bir
Hı hı.
Ne kahve içmiştim be.
araba yani. Dümdüz ilk abi ilk araba için çok iyi bir araba A üç.
Bu arada benim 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 de ilk arabam olacak. O yüzden mes
Söyleyeyim.
mesela bazı insanlar şey diyor hani çok iyi bir araba alacaksan ilk arabanı o şekilde alma. Daha böyle şey başla diyorlar.
Tabii tabii.
Ne kadar ki A üçler şu an?
Vallahi onların da fiyatları artmıştır bakalım. Şöyle iki bin on altı falan bakalım.
Vardır üç yüz üç yüz.
Yani üç yüz yetmiş beş bine. Öf ama ha.
Çağrı senin arabayı
Abi peki üç yüz yetmiş beşe Word mü gerçekten? Yani sanki bu arabalar bu kadar pahalı değildi ya.
Şöyle söyleyeyim, bu iki bin yirmi kasa abi bu.
Ha iki bin pardon iki bin yirmi mi bu?
Yeni model. Ama ben üç yüz yetmiş beş verip bunu almam yani.
Tiguan düşünür müyüz?
Haklısın o konuda.
Ne alırsın abi üç yüz yetmiş beşe?
T-Roc. Oğlum T-Roc al, al yeni. Onlar mesela uygun T-Roc'lar.
Ama
Bir de full
Ne kadar?
S U V istemiyor ki.
yani.
S U V istemiyor değil mi kesin olarak?
Ha, S U V istemiyor.
Fiat üç bin sekizler bu arada bayağı güzel arabalar aslında.
Yani S- S U V bir dakika. Ne dedin Kemal, sen hangi araba dedin?
T-Roc.
Abi ben yatıyorum bu arada.
<laughs> Ölüm sessizliği oldu T-Roc'u duyunca herkes.
İyi geceler diliyorum. Görüşürüz abi. Bay bay.
İyi geceler bro.
Görüşürüz.
Görüşürüz ellerine sağlık.
Peki Mercedes A yüz seksen versek sana.
Süper olur biliyor musun? Mercedes de
A iki yüz
Şöyle.
istiyorum.
lan Jurox'un arabadan al oğlum. on numara. Zengin başlangıç arabası.
Bende var, modifiyeli vereyim mi?
yüz doksan altı bin lira amına koyayım.
Bu arada harbiden bak. Zengin başlangıç arabası. A iki yüz full artı full her şeyi var içinde.
Ya benim bir tane arkadaşım var Uluç diye. O şey dedi. Arabayı alıyorken hani e, parçası kolay bulunabilir bir araba al ilk arabanda dedi. Hani bir şey olursa hem rahat bulabilirsin hem de cebini çok yakmaz dedi.
Evet abi aynen. <clears throat>
Ben bunları hiç bilmiyorum. Mesela bir şeyi söylesenize bana. Ben sahibinden araba bakıyorum. Mercedes ya da Honda ya da herhangi bir araba. İlanlarda neye dikkat edeyim abi? Mesela plakası gizli olanlardan uzak dur dediler.
Abi tramer ki- kilometresi kilometresi seksen bin yüz binin üzerinde olmasın. İlk araban bir de sorun çıkartmasın.
Aha.
Şey
Bir de hafif yeni model olsun ya.
tramerine, boya parçasına, onlar bayağı önemli.
Mesela tavanda boya varsa mesela. Anladın mı?
Ben mesela dış boyaya çok takılmıyorum. Bu kırmızı Mercedes'i alsam bile boyatacağım için.
Öyle mi?
Evet evet. Yani boya benim için önemli değil mesela.
Kaplatacaksın daha doğrusu. Boyatmayacak, boyatmazsın da.
A- aynen aynen. Mat böyle mat siyah tarzı bir şey düşünüyorum.
Hemen şöyle siyah var.
Ha sen bir G M G yapacaksın yani.
Bir de direklerde boya varsa oraya da önemli.
Bak bu bence güzel ya. üç yüz on sekiz bine bence alınabilecek en güzel arabalardan ya.
Harbi amına koyayım.
Abi küçük araba ama abi ya.
Ben çok beğeniyorum.
Baksana.
Değil.
Oğlum direklerde boya varsa araba takla atmış anlamına geliyor.
Bu arada küçük gibi görme.
O araba küçük değil.
Küçük değil. Önü uzun yani.
Yani fotoğraftan öyle duruyor da bu araba hiç küçük değil kanka.
Ben hatchback'leri bir sevemedim gitti bilmiyorum abi.
E gel sana abi şey verelim.
O yüzden sedan bakıyorum.
Jirox'un arabasından. Jirox senin neydi?
Satayım abi A iki yüz sedan iki bin on dokuz mu?
A iki yüz sedan. Bence en temizi o. En temizi.
A iki yüz.
Çağrı bu arada bir şey söyleyeceğim. Neco arabayı gerçekten satıyor mu? Ben onun arabasını beğeniyorum çünkü.
Kanka storiesinde gördüm.
Koy.
Storiesinde gördüm koyduğunu.
Fiyatları görüyor musun?
A M G paket abi yapıştır.
Fiyatlar çok fena. Uçmuş
Hı.
Ve güzel araba yani.
uçmuş.
Ama kaça koyduğunu görmedim. Ama mu- muhtemelen dediğin fiyat aralığında.
Ay.
Sedan. Sedan abi sedan. A iki yüz sedan yaz.
Sedandı değil mi?
Hmm.
Dur şurada sedan yapalım. Baba. Ama fiyatlar çok uçuk oğlum.
Sedan'ı seç, bir de yukarıdan A M G'yi seç.
A M G de anasın dört yüz yetmiş altıdan başlıyor.
Oğlum Jirox ben senin kaça aldığını az çok biliyorum. Bu fiyatlar ne?
Ben söyledim zaten üç yüz elli bine aldım ben arabayı.
Uçmuş lan.
Uçtu uçtu Alper.
E bu yüz yirmi bin eklenmiş abi üstüne en, en kötüsü.
Güzel kapattın Hacı Rox.
Vallahi var ya.
Sen şu an kaç kilometrede senin araban?
Dodge'u koymuşlar mı?
on bin.
Hiçbir şey değil.
E satmak istesen bayağı yüz otuz bin kar ediyorsun yani.
Oğlum olaya, Allah aşkına olaya bak ya.
Fark etmez ki. Alacağım arabanın da fiyatı artıyor ki o mantıkla. Yani
Doğru da
La Dodge nerede? Aa. Bir dakika.
senin arabayı değiştirmen var ama ya Dodge Charger'ı var mı?
Satacağım ben. Değiştireceğim ya. Ama öyle uçuk bir şey almayacağım ya büyük ihtimal. Normal.
Oğlum Mercedes'in başlangıç arabası beş yüz bin liradan başlıyor.
Şarjör hala yok.
Böyle bir şey olabilir mi?
Dodge da çok taşaklı bir araba ya.
Evet de kafi ya. Bir de çok kar ettim abi o arabadan. Yani şu an dört katı.
Öyle de acaba garajında dursa mı yani? Onun yerine daha binek bir şey, bir tane de binek bir şey mi alsan?
Yok ya satıp.
Tam şey, tam şey arabası değil mi Çağrı bu böyle hani garajda durmalık harbiden.
Yine alır oğlum. Yeni aldığını satar.
Ya o keyif arabası abi. Canı pazar günü binecek, anladın mı mesela atıyorum.
Çok iyi abi baksana.
Bu değil bu arada. Şu an sahibinden de yok.
Ama Ferit'e S U V yakışıyor. Eğer Dodge'u satıyorsa
arabayı ilk aldığım gün böyle hevesliyim falan, tamam mı? Garajdan bir çıkıyorum bir ses geliyor böyle rrrr diye bütün hevesim kaçtı amına.
<laughs> Hanginizin arabası daha çok yakıyor şu an?
Ferit abi bir geçmiş yanımdan.
Benzin
Ferit abi bir geçmiş yanımdan görmeniz lazım.
Ferit'inki.
yirmi bir litre falan yakıyor benim ya.
O soru mu amına koyayım?
yirmi bir litre amına koyayım var ya, müthiş.
Üf. İyi, o yakmıyor, içiyor bayağı o zaman.
Yok abi şarjör yok şu an Türkiye'de. Sahibinden satılık.
Sen hala bir de Fast and Furious'un çıkmasını <laughs> bekliyorsun ya, çıkmıyor.
Oğlum bir çıksa var ya, bir çıksa.
<laughs>
Tam bir de bu kasası falan yani. Ya bu kasası ya bir, bir sonraki kasası. Şu kasası da olabilir.
Moralinizi bozayım mı? Şunu atsana Ferit.
Abi bu kasanın önü çok iyi ya. Ne o?
Chat'e açtığımı attığımı atsana bir ekran.
kırk ka- kaç euro?
Oha!
Moralinizi bozayım. otuz bin dolar. Sıfırı.
otuz bin dolar. Şaka gibi.
Y- Yılmaz abi diyor ki o Amerika'da falan da yaşadı ya.
Oha.
Binmezler diyor orada yani şey gibi diyor. Şahini gibi diyor orada.
Tabii tabii. Orada zaten oranın Şahin'i Mustang falan ya, Mustang, Challenger'lar.
Aynen.
<clears throat>
Bir tane dizide vardı, hangi dizi olduğunu hatırlamıyorum da adama geçici bir araba veriyorlar.
<coughs> Jrox bugün
Düşük model vereceğim sana diyor.
O Cobra'da, Cobra'da var. Cobra.
Ha, Cobra'da değil mi? Dodge veriyor amına koyayım.
Düşük model araba vereceğim diyor. Challenger veriyor son model amına koyayım.
Jrox bugün Hollywood geldi ya, ona sordum böyle araba fiyatları nasıl diye. İşte aylık üç yüz dört yüz dolar taksitle işte alıyorsun sanırım. Son model arabaları alabiliyorsun bayağı.
Komedi ya.
Charge'ım dokuzuncu ayın kutlu olsun.
Çarpınca yine mi pahalı? Çarpınca nasıl yine pahalı oğlum? otuz bin dolar, iki yüz kırk bin T L. Bu araba şu an Türkiye'de dört milyon falan sıfırı.
Sıfırı aynen.
Sıfırı bula, bulabilirsen o da bir de.
Bulabilirsen.
Getir, getirttiriyorlarmış işte de dört milyon falan bir tane adam var.
Getirtmen lazım.
üç tane falan şeyi var. Charger'ı var.
Ya benim aklımda şöyle bir şey var. Ya Jeep alacağım hani böyle büyük mesela Range tarzı, onlara ne deniyor? S- S U V mi deniyor?
S U V.
İyi deniyor.
Ya öyle ya da sedan. Hatchback bana gitmez abi. Benim mesela köpeğim çok büyüyecek. Hani Erik'ten daha bir, bir tık boy daha büyüdüğünü düşün Jrox. E kız arkadaşımı aldım, onu aldım.
O konuda bu arada, bu arada
Böyle hatchback şey gibi geliyor, anladın mı?
küçük dediğin hatchback se- senin için daha yararlı olur. Çünkü şöyle söyleyeyim. Erik'i sedanda o kadar rahat götürüyorum ki hani Erik'ten daha büyük bir köpek. Ben Erik'le Elsa'yı aynı anda veterinere götürdüm ve hiçbir sıkıntı yaşamadık yani. Öyle söyleyeyim sana. Hatta arabada Özge, ben, Emre oturuyorduk. Erik'le Elsa haricinde.
E tamam, seninki sedan değil mi?
Ama işte şey de aynı. Hatchback de aynı.
Boyutu aynı. Hayır o A
Ananı satayım.
De aynı.
iki yüzün ikisinin de boyutu aynı.
Kemal şuna bak Kemal.
Evet.
Abi bunlar dert işte.
Hatch, hatchback'te de mantık aynı yani.
Bak bu ne biliyor musun? Bak bunu alman için şöyle olması lazım.
İşte bu otopark arabası ya.
Yani garajında araçların olacak. Bir kenarda da böyle zaten hani ayda kazanacaksın beş yüz bin, altı yüz bin, bir milyon.
Tabii tabii. Aynen.
E bu dursun araçta hani arada bineyim. Çünkü bununla süremezsin. Şey yapamazsın. Yani pazar günü
Bunlar bana hala oyuncak arabalar gibi geliyor. Sanki gerçek değilmiş gibi böyle.
Ferit abi peki şeye dö- mesela böyle rahat arabaya dönmeyi düşünüyor mu yoksa bu araba sana rahat geliyor mu?
Evet evet. Yok yok işte rahat arabaya dönmeyi düşünüyorum.
S U V mi düşünüyorsun kanka?
Kanka bak direkt göstereyim ne düşündüğümü.
Sana S U V biz kiralamıştık ya şeye giderken. Sizde vardı, siz kiraladınız.
Şey mi, Velar mı?
Ya o model sana çok gidiyor kanka.
Ya bana hep dışarıdan şey gibi geldi Ferit. Sen böyle çok rahat araba adamı değilsin de biraz böyle hani az önce gösterdiğin gibi arabayla uğraşmayı seven bir adammışsın gibi geldi dışarıdan.
Abi yok saldım artık, hiç uğraşamıyorum ya.
elli bin.
R S altı fiyatlarını gördün mü Ferit? bir milyona falan bakıyorduk.
İnanılmaz uçuk ya.
dokuz yüz, sekiz yüz, sekiz yüz bin lira falandı. Bir şey olmaz ya, iki ay alırdık, alırız diyorduk.
Şimdi üç aya çıktı değil mi?
Şimdi amına koyayım altı aya çıktı, kim alacak?
Benim aklımdaki bu abi. Direkt bak.
Abi yok be.
Bu araç ama var ya, bir teknolojik, bir
Vallahi düşünüyorum ya. Evet.
Çok güzel.
güzel.
Ya bu içi çok güzel abi. İç dizaynını ben çok beğendim ya. Ya bu ya da
Evet, bayağı iyi.
Evet bu arada arabayı niye tarlanın ortasına koymuşlar onu merak ettim ben de.
Şu an beni benden aldın götürdün.
Bu kanka Velar.
Bence de bu. Bence de bu.
Sana, sana yüzde yüz ikisi arasında veler.
Bitti.
Bence de, bence de ben.
Çağrı sana da chatte bak yarak attı bir arkadaş.
<laughs>
O da benim payıma düşen mi?
abi <laughs> ikisi arasında Velar da biri yedi yüz bin, biri bir milyon dört yüz elli bin yani.
O da <laughs>
Kanka ne olacak? İ- İki ay daha yayın yaparsın.
Ya.
<laughs> İki ay fazla yayın yaparsın. Ne olacak amına koyayım? <laughs>
Şeyler ne kadar oldu? Mercedes G altmış üç.
Ya R S'lerin dört beş milyon olması yani en çok R S'lere vurdu bu arada şey.
Şuraya bak. Yok amına koyayım.
Bu vergi olayı R S yazsana abi.
İnanılmaz pahalı ya.
R S'lere baksana fiyatlarına.
Velar müthiş ya.
Ama sen rahat araba diyorsun. Mesela G serisi de rahat değil ki.
Bu R S altılar inanılmaz görünüyor da baksana.
Bak on dördü bir milyon altı yüz lira. Bu araba yedi yüz elli sekiz yüz arasıydı biz bakıyorken.
Ve içi çok iyi değil ya. Ya iki bin on dört model yani.
iki bin yirmilerine bak bir de.
iki bin yirmi mi? Sen çıldırdın.
Aynen. Bak üstten R S altıya tıkla.
Nereden lan?
Yani az önceki ilanda üstte R S altıya tıkla direkt.
Ha. Baba üç buçuktan başlıyor.
En yüksek de buradan.
Ananı sikeyim. Bu ne? Of, çok iyi ya.
Bu neymiş harbiden? Bu neymiş ya?
Çok iyi ya.
Tam bir aile arabası artı altı yüz beygir.
Oğlum her şey. Yani aile arabası, spor araba, dağa çık amına koyayım.
Jant,
Kışta falan hiçbir şey olmaz ya.
Tabii canım.
jantları çok güzel bu arada.
dört çarpı dört.
Baksana jantlara.
İnanılmaz güzel araba ya.
<clears throat>
Tam gurbetçi arabası gibi böyle. Hani Hollanda'dan akrabam geldi şu an mesela.
<laughs> Genelde hep yurt dışında station wagon ya arabalar. beş yüz kilometrede daha. üç milyon üç yüz bin.
Bak abi o değil, o değil asıl. Aslını atayım mı sana bak al şunu aç.
At bakayım.
Avant bu.
Ananı sattım çocuk.
Bir görünüşüne bir fire.
<gasps> Bu ne lan? One of yüz yirmi beş.
Çok.
Bunu alacağım var ya, üstüne bir de Bigo dövmesi.
Bu direksiyonu niye böyle boktan yapmışlar? Kamyoncu direksiyonu gibi.
O ünlü ama ya.
Şu kılıf çok
Alcantara.
ne bileyim irite etti. Oğlum çok iyi araba ya.
Kaç para diyordu buna?
Baba buna altı milyon yedi yüz elli bin yedi yüz kırk beygir.
Abi bak ben sana hayalimi atayım mı? Chatten link atabiliyor muyum ben? Dur bir saniye.
At abi at. Atabiliyorsun.
<clears throat> Atabiliyorum aynen. Abi şu tay, tay, Type R var ya bak.
Baba yapma ya.
Type R m, ben çok beğeniyorum abi bilmiyorum.
Allah Allah ya. Bunun neyini beğeniyorlar abi?
Nasıl ya?
Bu ne abi?
Abi şunu siyaha boyadığını düşün.
Ben de hiç anlamıyorum ya. Hiç anlamıyorum kanka.
Bak şunu bir s- mat siyah yaptığını düşün Kemal. Kanka nasıl beğenmiyorsunuz?
Çok ofansif duruyor ya araba.
Kanka hiç ol ya Oğlum çok var ya bir de yani böyle
Transformers'tan çıkmış gibi araba ya.
Nasıl ya?
Abi benim çok hoşuma gidiyor.
bir de yani yedi yüzde neler alırsın yani öyle düşün yedi yüze.
Ya f- şey fiyatına bakma tabii. Fiyatına göre mantıklı değil ama hoş görünüyor ben. Benim hoşuma gidiyor bilmiyorum.
Ben var ya bunu çok görüyorum ya. Çok görüyorum ya.
Çok abi çok.
Hani nerede abi lütfen söyleyin ben bulamadım.
Piyasada.
İstanbul'da o lan bizim Ferit'in evine doğru git sağda iki tane almış adam aynı renk yapmış yani.
Bizim aynen öyle.
Şey,
Ar- arka bakkalda iki tane. Şey bakkalın önündekini diyorsun değil mi Kemal?
Evet evet bakkalın önünde iki tane var yan yana.
Bakkalın onlar biliyor musun? İki tane almış bakkalın.
Bakkalın mıymış o?
<laughs> İyi, iyi kazanıyormuş abi bakkal bu arada.
Evet evet bakkalın.
Her, her geçtiğimde görüyorum ya bir de. İki tane bildiğin arka arkaya koymuş.
Ha, aynen o.
Ama bu arabanın şöyle bir artısı olur Alper senin için. Ezhel'in yeni albümü otomatik geliyor bu arabaya yani.
<laughs>
<laughs> Ücretsiz erişim değil mi?
Aynen öyle.
Bugüne değil kısmet.
Ben Çağrı'dan not alayım şu mizah konusunda da.
Başka ne araba düşünüyorsun Alper? Başka ne mesela istiyorsun? Hayalinde başka bir araba var mı?
Ferit ver ver şunu ver.
Ne la o?
Kanka atayım.
Alacağım alacağım az kaldı.
Bak bekle.
Ay. Ay.
Az kaldı bir dört beş ay para biriktirsem alacağım.
Bu arabaya da turuncu çok yakışıyor ya.
Biriktiremiyorsun değil mi Kemal?
Biriktiremiyorum direkt harcamasak.
<laughs>
Bak dört ay biriktirsem bir.
Kemal bunu alma ya.
Alacağım aga.
Bunu nerede süreceksin oğlum İstanbul'da? Bununla hız yapman lazım, bir şey yapman lazım.
Niye bu da bu da binek ki? Hayır, benim fetişim şu zaten. Yine bak bundan bir tane aile arabası alacağız eve. Özge zaten sürüyor ya.
Ha.
Bir tane de böyle bir araç. Tamam mı? Bunu da Intercity var ya, Intercity. Orada arkadaşlarımla yarışmaya gideceğim.
Bu arada siz Kemal'in araba kullanırken konuşamadığını biliyor muydunuz?
Ar-
<chuckles>
Hiç konuşmam, sıfır.
<laughs>
Soru soruyorsun cevap veremiyor amına koyayım.
Arabayı arabayı aldım iki ayak kafasında havluyla <laughs> arabamı sürdü amına koyayım.
Jurox chat'e attım bak. Benim Jurox bak şu an chat'e attım. Benim hayalim yani hayalim değil aslında da böyle olsa param alacağım şey bu şu an. Ne diye geçiyor bu?
Hemen bakalım abi.
Garden diye geçiyor.
Porsche Garden mı? İlk defa duyuyorum var ya.
Aynen.
Benim hayalimdeki araç da Urus ya.
Turbo S.
Baba sen böyle piçki arabalarını seviyorsun Alper.
<laughs> Abi yok ya.
Ya Alper, Alper var ya, ilk arabası ya, ondan doymamış bak, ondan öyle. Şimdi bir tane alınca diyecek ya şuraya şu tasarımlara geçelim.
Abi içi bu arada içi çok kötüymüş yani. Kırmızı iç berbat görünüyor ama dışarıdan çok hoş bence bu araba.
Araba da iyiymiş ha. <coughs> Okan abinin kiraladığı arabayı hatırlıyor musun Kemal?
Ha, bunun evet, bunun ismini
Carrera G T S. Oğlum ben hayatımda öyle bir ivmelenme görmedim ya bir arabada.
Ferit Macan'a ne diyorsun? Porsche.
Macan güzel araba kanka. Güzel araba ama ben Porsche'yi genel olarak sevmiyorum ya. İçini sevmiyorum.
Çağrı senin araban ne şu an?
Dışı çok iyi de.
Sendeki.
Benim Tiguan.
Tiguan mizacı.
İstiyorsan satayım sana R P plaka.
Alperen Tiryaki. Alper B M W sevmiyorsun ama bir gün gel gezelim kanka. B M W'ye bakışın değişir demiş. Bir video atmış sonra.
Yo bindim ya çoğu güzel B M W'ye bindim ben ama şey abi böyle hoşuma gitmiyor yani.
Abi şunu da iki yıl içinde Big Boss Life'tan talep ediyorum. iki yıl içinde buraya
Niye açılmadı lan? Bu açılmıyor kanka. Big Boss Life'dan talep ediyorsun.
Soru işareti.
o YouTube at açmışsın, ben onu atmadım ki.
Sana seninkini açmaya çalışmadım ya. Urus mu?
Bu ne abi ya?
<coughs>
Bu ne?
Aynen öyle.
Abi asıl bu Transformers çıkışı değil mi mesela?
Baba bu. Evet bu aynen.
Ama ama bunun da apayrı bir şey. Bak şu içini büyüt, ön paneli.
Ananı sikeyim. Şu arka panele de PlayStation beşi bağla. Git buradan Van'a amına koyayım.
Baba bu işte apayrı bir şey bu var ya.
Bu ayrı bir boyut ya.
Öne baksana, önüne.
Şuraya bak abi. Bu ne? Bu vites. Bura ne? Uçak mı kaldırıyorsun amına koyayım?
Oha.
Zaten oradan almışlar. F, F bilmem kaçtan almışlar o tasarımı.
Yani bir salladın, <laughs> salladın gibi Kemal şu an bunu.
Yok lan, doğru.
Maybach abi, Maybach ya.
Çok tatlı.
Şey diyen de var bana mesela. İlk araban olacağı için ne olur ne olmaz işte güvenlik olsun Volvo al falan diyorlar. Onlar sağlammış galiba.
Abi alakasız boş iş. O ne ya?
Nasıl ya?
Sanki oğlum duvara iki yüzle mi gireceksin sanki? İlk araban olduğu için tam tersine zaten yavaş kullanacaksın.
Yani senin yani kaza yapsan yapsan ya parkta kaza yaparsın, çizersin edersin ya da birinin
Kanka bir de şöyle bir şey de var.
Bence de
arkasından vurursun yani.
Bak benim sana sorduğum soru oydu.
son teknoloji al.
Kalkıp cebinde dört yüz varsa dört yüzlük araba alıp bir daha paran kalmayacaksa yarın bir gün bir yerini çarptın mı çizdin mi iki bin, üç bin, beş bin giriyor olacak. Ama ona göre insanın araba alması lazım. Yani kalkıp o zaman iki yüzlük al, şey al. E param varsa git dört yüzlü al. İstersen bir milyonluk al amına koyayım. Bu Yerim ha sizin belanızı bak.
Tamam kanka, niye kızdın ki şu an?
<laughs>
Niye gerildi ya?
Ben şey çok ayar oluyor mesela. Oğlum Jurox'a mesela araba bakıyoruz. Çocuk araba beğenecek. Bir tane beğenmiş. Adamın parası var. A iki yüz istiyor. Baba adama geliyorlar. İşte Fiesta al. Fiorino al. İlk araba. Ya parası var bu adamın diyorum. Parası. Yani yaptırır en kötü.
Peugeot'u ben teklif etmiştim otoban faresini.
Peugeot diyor. He, oto çağrı Peugeot diyor.
B C Z al dedi Çağrı amına koyayım.
Adam
Ki Jirox'un arabayı da Eray vurdu değil mi? Çizdi bayağı dümdüz.
Orospu çıtır hasarlıya dönüştürdü arabayı.
Aa, bu arada Maserati Levante. Hiç gördünüz mü bilmiyorum ama benim çok beğendiğim bir araba.
Levante de güzel. Bunlara göre daha ucuz ama. bir milyon falan da herhalde bu.
Yok be, bu da uçmuştur ya.
Bir, bir buçuk.
İçi, içi bir kötü ya. İçi iyi kötü yapmışlar ama.
Baksana bir ne kadar diyor.
Valla bir
Sen ama bu arabayı bayağıdır söylüyorsun Ferit abi.
bire var ya.
Sen tak yani.
Oğlum çok güzel ya. Ama içini beğenmedim ya.
Dedim bir, bir buçuk arası bu.
Abi chat'e attığımı bir açsana. Bunları niye koyuyorlar ilana? Alanları var mı? Biri attı bana abi bunu al falan. <laughs>
Çıtır hasarlı mı?
Örko alıyor. Ömer Rıdvan Zahit olacak.
Çıtır hasarlı ya.
Bir, yani sekiz bin lira mesela şu yani.
Hayır, bunlarda ne oluyor bir de biliyor musun mesela adam bu arabası var yaptırmış işte stok duruyor böyle ama bir şeye hasarlı, bundan alıp onda kullanabiliyorlar falan.
Baba ben gidiyorum. Yatıyorum. Yeter bu arka işte sürekli
Ben de yatayım.
Diyorum abi.
çıkıyor.